Benim oradan poşeti vereceğim, şemsiye var içinde altta.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum. Dilerim keyifli dakikalar geçiririz siz, sizlerle birlikte.
Öncelikle bütün kadınların Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Biz pek konuşmayı beceremeyiz, o yüzden sazımızla sözümüzle size geldik.
Akşam olur karanlığa kalırsın, akşam olur karanlığa kalırsın. Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin sevdalı gelin, öldürdün beni. Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin sevdalı gelin, öldürdün beni. Beni koyup ya ellere varırsın, beni koyup ya ellere varırsın. İster ölüm olsun ister ayrılık, oy gelin gelin sevdalı gelin, öldürdün İster ölüm olsun, ister ayrılık. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni.
Öpüyorsam ayrılığı gözünden, söküyorsam yüreğimi göğsümden, geçiyorsam gözlerinin içinden, sana olan sevdamdandır bilesin. Geçiyorsam bir çiçeğin özünden, sana olan sevdamdandır bilesin. Meğer ne yalnız insan olmuşsa, yaprak gibi dalda sessiz solmuşsa, yeri gelmiş acıya da gülmüşse, sana olan sevdamdandır bilesin. Yeri gelmiş ayrılığa gülmüşse, sana olan sevdamdandır bilesin. Karşılıksız sevebilmekse sevda, gerçek seven küle dönmüş her çağda, elim kolum bağlanmışsa kıyında, sana olan sevdamdandır bilesin. Seyhunayı gebermişsen kıyında, sana olan sevdamdandır bilesin.